Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Günlük bursları takip ettiğimizi biliyorsunuz ve bu arada öğrenci arkadaşlarımızı ilgilendiren güncel gelişmeler de bu kanalda paylaşılmaya devam ediyor. Cep telefonları ve bilgisayarlar, hatta tabletler de var. Bunlardan Ö T V ve K D V alınacak mı, indirim olacak mı, kimler faydalanabilecek? Bu konu son günlerde merak edilip konuşulan bir konu arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili bir gelişme var basına yansıyan. Biliyorsunuz seçim vaadiydi bu gençlere yönelik. Henüz bir netlik yoktu. Gençlik Spor Bakanı çalışmanın sürdüğünü, Cumhurbaşkanı'nın açıklama yapacağını belirtmişti. Cumhurbaşkanı talimatını verdi ve konuyla ilgili gerekli bakanlıklar çalışmalarına başladı. Yapılan haberler bu doğrultuda arkadaşlar. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz başkanlığında bir toplantı yapıldı. Konuyla ilgili öneriler sıralanmış bu toplantıda. Öne çıkan noktalar arkadaşlar, sadece üniversite öğrencilerine açık öğretim yok bunun içerisinde. Örgün öğretim olması gerekiyor. Lisans ve ön lisans var. Yüksek lisans, doktora yok. Açık öğretimler de yok. Çalışmalar devam ediyor. Sonuçlanmadı. Sadece Ö T V mi? Aynı zamanda K D V'de var mı? Hangi oranlarda olacak? Hepsi rapor yapılıp Maliye Bakanlığı'na sunulacak. Maliye Bakanlığı da gerekli çalışmaları yapıp sonuç açıklanacak arkadaşlar. Şu anda sadece gelişmeler bu kadar. Bu arada artık okullar açılmaya yaklaştı. Umarım bir toplantıda öğrenci burslarının artırılması ile ilgili olur. Çünkü pek çok burs, devlet bursları, örneğin ortaokul ve lise öğrencilerin aldığı burs yılda iki defa artıyor. Asgari ücret yılda iki defa artıyor. TÜBİTAK bursu yılda iki defa artıyor. Ama K Y K bursu bir türlü artmıyor. Sadece Ocak ayında artıyor ve şu anda okullar açıldığında sadece bin iki yüz elli lirayla öğrencilerin ihtiyaçlarına destek olabilecek bir rakam gibi görünmüyor. Umarım bu konuyla ilgili de sizlere güzel haberler verebilirim arkadaşlar. Bu arada yeni başlayan arkadaşlarımızın K Y K burs ve kredi başvuru süreçleri, yönetmeliklerdeki değişiklikler, yurtlarla ilgili yeni yönetmelikler, hepsini sizlere bu kanaldan paylaşmaya devam edeceğim. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.